Sevgili kardeşlerim, hepimiz buradayız oluşumu Ata Karargahı'ndan hepinize iyi günler diliyorum. Ülke olarak ve millet olarak zor bir dönem yaşıyoruz. İnşallah bu sıkıntıları bir an önce atlatacağız. Siz televizyonlarınızın başında koronavirüsünden nasıl korunacağını izliyorsunuz ve bununla ilgili tedbirler alıyorsunuz. Hepimiz bununla ilgili gelişmeleri izliyoruz. Ama ben bugün bir başka konuya değinmek istiyorum. Bir çözüm önerisinde bulunmak istiyorum. Tarımla ilgili, tarımsal alanlarla ilgili somut bir çözüm önerisinde bulunmak istiyorum. Eğer böyle giderse iki üç ay sonra dünya gıda krizine girecek. Çünkü ekili ve dikili alanlar düşüyor ve buralarda maalesef üretim düşüşü olacak. Türkiye'nin bunu çok net bir şekilde düşünüp bir çözüm bulması gerekir. Çiftçi neden üretim yapamıyor? Çünkü mazot pahalı, girdiler pahalı. Böyle bir ortamda üretim yapmak mümkün değil. Ama şu anda Türkiye'nin eline önemli bir avantaj geçmiş bulunuyor. Nedir o? Buradan iki üç ay önce mazotun, yani petrolün varil fiyatı altmış doların üzerindeydi. Bugün ise yirmi dolar seviyelerine gerilemiş bulunuyor. Yani petrolün fiyatı inanılmaz derecede ucuzlamış bulunuyor. Ben Tarım Bakanı'nın yerinde olsam ve hükümetin yerinde olsam illerde bir organizasyon yaparım. Hangi ürünlerin ekileceğini belirlerim bir an önce ve ucuz petrolü alırım ve çiftçiye parasız dağıtırım. Devletin cebinden belki iki üç milyar dolar para çıkar. Ama üretim artışı sağlamış olurum. Türkiye üretim artışı sağladığı zaman yaza hazırlıklı hale gelmiş olur. İthalata, gıdada bağımlı hale gelmemiş olurum. Başkalarına gıda için para vermemiş olurum. Nereden geldi, nasıl geldi, ne kadar hijyenik, sağlıklı olduğunu bilmediğim gıdaları topluma ithalatla sunmamış olurum. Kendi milli üretimimi bu alanda sağlamış olurum. Hem yaza hazırlarım kendimi, hem de üretim fazlasını ihracat yaparım. Para kazanmış olurum. Bakınız, bu çok basit bir örgütlenmeyle alakalı bir konu. Valiler var, ilde tarım müdürlükleri var, çiftçiler belli, araziler belli ve mazotun fiyatı dünyada, petrolün fiyatı yirmi dolara düşmüş. Böyle bir dönemde bile siz bunu alıp böyle kriz döneminde çiftçiye dağıtamıyorsanız o zaman burada başka bir sıkıntı vardır. Eğer biz bunu yaparsak bugün beş liraya tükettiğimizi emin olun yazın bir liraya tüketmiş olacağız. Dünya ise bugün beş liraya tükettiğini belki de yazın on beş liraya tüketmek zorunda kalacak. Para kazanırım. Kendi halkımın sağlığını düşürürüm. Bu kesimi düşürürüm, çiftçi ve köylü kesimini. Ve üretim fazlalığı yaparım.
Bu kriz bize şunu gösterdi. Mutlaka her alanda milli üretimi arttırmamız ve desteklememiz gerekir. İlaçta, araçta, teknolojide, gıdada bağımlılığı kırmamız gerekir. Bunu yapmadığımız zaman başkalarına bağımlı hale geliriz. Eğer bugün bu tedbiri almazsak yazın bugün beş liraya tükettiğimizi on beş liraya tüketmek zorunda kalacağız. Nereden geldiğini bilmediğimiz sağlıksız gıdaları tüketmek zorunda kalacağız. Dünya gıda krizine girdiği zaman bizim hayat konforumuz iyice yere çakılmış olacak. Mutlaka bir şey yapmak gerekir. Petrol ucuzlamış. yirmi dolar seviyelerine gerilemiş. Ve tarım, tarımsal alanda en büyük sıkıntı mazot. Alırım bunu ve dağıtırım herkese. Bakın bakalım Türkiye nasıl değişiyor. Bir bismillah deyin bakalım buradan. Buradan bir girin bakalım neler değişiyor. Şuna inanalım. Çözüm vardır. Yeter ki çözme iradesi olsun. İradesi. Çözme iradesi olduğu anda her zaman çözüm vardır. Çünkü Allah insana akıl vermiştir. Akıl. Aklı kullanma iradesini gösterdiğiniz anda çözüm vardır. Hiçbir şey çözümsüz değildir. Bu zor dönem bit- bitecektir elbette. Bitecektir. Ama yazın biz gıda krizine girmeyelim. En azından bu alanla ilgili bir şey yapalım. Bir fırsattır, yirmi dolara düşmüş petrolün varil fiyatı. Alıp dağıtalım çiftçiye. Basit bir organizasyonla yapalım biz bunu. Bakın neler değişiyor. İnşallah bu önerimiz dinlenir, kulak verilir. Çiftçilerimize bir müjde verilir bu alanda. En azından Türkiye olarak kendimizi hazırlamış oluruz. Gıda sorunumuz olmayacak deriz evvelallah. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.